Trafikte saygı, Konya'mızın huzurunun bir parçasıdır. Konya İl Emniyet Müdürlüğü olarak, özellikle trafiğin yoğun olduğu saatlerde yan yollardan kaynak yaparak geçiş üstünlüğü elde etmeye çalışan sürücülere yönelik drone destekli denetimler gerçekleştirdik. Yapılan çalışmalar sonucunda yüz yirmi sekiz sürücüye kavşaklara yaklaşırken yerleşim yerlerinde otuz metre mesafe içinde şerit değiştirme ihlalinden cezai işlem uygulanmıştır. Bu denetimler esnasında tespit edilen diğer kural ihlallerinde elli bir sürücüye trafik işaret ve levhalarına uymamaktan, yirmi sekiz sürücüye hatalı şerit değiştirmekten, on dört sürücüye motosikleti yayalara ayrılmış alanlarda sürmekten, yüz on bir sürücüye seyir halindeyken cep telefonuyla konuşmaktan olmak üzere toplam üç yüz otuz iki sürücüye cezai işlem uygulanmıştır. Konya İl Emniyet Müdürlüğü olarak güvenli bir trafik ortamı için denetimlerimizi kararlılıkla sürdürmeye devam edeceğiz. Unutmayın, trafikte saygı her yolun en güvenli başlangıcıdır.